Neyse Kamponga indik. Bir ekibi orada temizledim ben. Bizden bir kişi bayıldı ama o ekip komple gitti. Ondan sonra baygını falan kaldırdık. Bende de şey var. M dört yüz on altı ile M yedi yüz altmış bir. Bana şey diyor çocuğun biri. Ya diyor. Tam diyor hileci silahlarıyla geziyorsun diyor. Solumuz ama.
Hileci silahlı.
Yani
Watch out!
yani bana direkt neredeyse hile dedi çocuk ya.
<laughs>
Önümüz bayağı açık ha.
Tepedeki indi mi acaba ya? Ha abi buraya gidiyor ya. Bir tane uf ibne bitirdi direkt ya.
Başkası herhalde. Tek miydi bu? Direkt bitti.
Yok, köprüde iki kişilerdi abi. İsa abi aramızda kaç metre var? dört dört <laughs> metre. <laughs>
Hemen laf diyeceksin değil mi? Aramızda kaç metre var?
Aynen bak bakıyor şimdi. Pencereden bakıyor şu anda. Pencereden bakıyor lan.
Tamam sakin ol. Ben sakin olacağım.
Pat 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 pat.
Adam önümde.
Üst kata çıkıyor.
Tanesi. Vay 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 vay.